Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi çalışması yapacağız. Bundan yelek yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz, etör yapabilirsiniz ya da sizin aklınıza gelen herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı, şöyle gölge yapmasın, böyle de göstereyim. Güzel, sevimli bir örnek, yapımı kolay, yeni başlayanların da rahatlıkla uygulayabileceği bir örnek. Eğer hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyorum. 35 tane zincir çekeceğim. Şimdi ilk sırayı trabzan olarak geçeceğim. Tığımın başını doladım. 3 zincir geriye gelip batıyorum. Ve her bir zincire bir trabzan olarak ilk sırayı tamamlıyorum. İkili trabzan yapacağım. Şöyle daha yakından da göstereyim. İlk sırayı ikili trabzan olarak tamamlayacağım. İlk sırayı tamamladıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi trabzanla sayıyorum. 1, 2, 3 trabzan atladım. 4. yuvaya bir sık iğne ile tutturuyorum. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3 yuva atladım. 4. yuvaya tutturuyorum. Bütün sırayı bu şekilde geçeceğim. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alttan yuva sayıyorum. 1, 2, 3 yuva. 4.'ye batıyorum. Yuva dediğim trabzanlar. Burada hani tığ batırdığımız yerleri var. Bunları yuva olarak sayıyorum. 3 trabzan atlıyorum. 4. trabzana. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, dördüncüsüne sabitledim. Bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Şimdi sonuncusunda son trabzanı sabitledikten sonra döndürdüm. 1, 2, 3 zincir bir üste. Tığımın başını doladım. Hemen zincirin içerisine 4 tane trabzan. 1, 2'li trabzan yine. 2, 3, 4 trabzan yaptım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Bir sonrakine bir tane trabzan.
1, 2 zincir, hemen yanındaki yarım daireye atladım. Buraya 4 trabzan. 3 ve de 4. 1, 2 zincir, yanındakine 1 trabzan. 1, 2 zincir, hemen yanındakine 4 trabzan. Bir tek bir 4 olarak gidiyoruz. Bu sırayı. Aslında örneğimiz bu kadar. Bir yarım daire yapıyorum. Bir bunu yapacağım. 1, 2, 1, 2, 4 tane. 1, 2, ortaya bir trabzan yaptım. Şimdi kenara bu geldiği için hemen 1, 2 zincir ve şuradan zincirin içinden bir kenar trabzanı yapıyorum. Çevirdim. Alttaki işleme başladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi burası kutucuk kutucuk oldu ya. İkincisine bir sık iğneyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 4 trabzan atlıyorum. Zincire sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen diğer kutuya. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 4 trabzan atladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yanındaki kutuya hemen. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi burada zincire dönmüştük. Buraya döndüğüm zincirin oraya köşesine sabitledim. Şimdi iki sıra sürekli dönerek devam edeceğiz demiştim. Bu yarım daireden iki sıra yaptık. Şimdi bu sıradan yapacağız. Ama şöyle bir farkla. Bu dolu kutunun üstüne bu boş olanından, yani tekli olanından yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir doladım. Tek trabzan. 1, 2 zincir. Buraya 4 tane trabzan.
2, 3, 4. 1, 2, aynı örnek, aynı sıralama. Ama birbiriyle başlıyorum, birbiriyle başlıyorum. 1, 2. Hemen yanındaki yarım daireye. 2, 3 ve de 4. Şöyle tığ alayım. Sıralama bu şekilde. Şimdi ben bunu biraz büyüteceğim. Böyle çok örnek nasıl olur kendini göstermiyor henüz. Biraz büyüteceğim. Videonun sonunda görüşelim. İşte tamam. Şu tığı bir saniye bırakayım. Şöyle görünüyor. Bence yapımı çok kolay. Hani yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilir. Zaten iki sıra var. Takibi de kolay. Şık da durdu diye düşünüyorum. Hani yapılmaya değer bir örnek oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.